Metin, Ali, Feyyaz. Efsane üçlü. Her çıktıkları maç galibiyet, her vurdukları gol. Feyyaz Vuruyor ve gol! Hiç beklemedik bir anda. Metin topu bir anda kalecinin Bütün topçular onları özeniyor. Hepsinin tek hayali onlarla oynamak. Özellikle de genç haluk. O sene genç Haluk paf takımda göze girip A takıma yükseliyor. İki kere sahaya çıkma şansı da yakalıyor ama birinde Metin'in, birinde Feyyaz'ın yerine oyuna giriyor. Yani efsane üçlüyle bir türlü top oynayamıyor. Sonrası sakatlıklar, şanssızlıklar, hayal kırıklıkları. Haluk kim mi? Haluk benim babam. Babam hayallerimi gerçekleştirmemde bana hep destek oldu. Ama onun en büyük hayali bir türlü gerçekleşmedi. Yani o henüz bilmiyor ama bugüne kadar gerçekleşmemişti. Bak buraya. Hadi ver, ver ya de yap. Ya çabuk ya. Ya hadi kar. Evet iyi. Bitti bıraktık. Yakışıklar hepsini bakalım. Şimdi çift kaleye geçiyoruz arkadaşlar. Haydi. Babalar gününde küçük bir yardım olarak babama hayatının sürprizini yaptım. Hadi oynayalım çocuklar. Hayallerden vazgeçmemek lazım. Belli olmaz. Olur mu olur.